Allahu Teala'nın ne şanına, ne o ilmine, ne o büyüklüğüne yakışır. Evet. Yine Bakara suresinin yirmi altıncı ayeti kerimesinde yanlış olanı okuyoruz. Şüphesiz ki Allah sivrisinek ve ondan ötesinde bir varlığı misal getirmekten çekinmez. İşte demin de söyledik ya, Allah-u Teala bazen mecazi manada, bazen teşbihte, bazen de hakiki manada, yani kutabın esası olan Kur'an ayetleriyle bize hitap eder. Burada da bir misal gösteriyor bize. Ne diyor? Allah sivrisinek ve ondan ötesinde bir varlığı misal getirmekten çekinmez. Yani bizim aklımızın en aşağısı bir çobanın aklı diyelim dağda. Mesela biz aklımızın yüzde on ikisini kullanırız. Yüzde seksen sekizi hibe olur gider. İşte yüzde dördünü diyelim çobanlar ya da hiç ilim yapmamış insanlar. İlla çobanları kastetmiyoruz. Onların içerisinde ne veli insanlar var. Efendim, e, ilim yapmamış insanlar. Yüzde sekizini diyelim ki normal okumuş insanlar. Yüzde on ikisinde alimler, ulemalar. Şimdi bu durumda e, ne diyoruz? Allah sivrisinek ve ondan ötesini bir e, varlığı misal getirmekten çekinmez. İman etmişlere gelince onlar böyle misallerin Rablerinden gelen hak ve gerçek olduğunu bilirler. Ne derler? Amenna ve saddakna. Allah-u Teala söylemişse saddak. Kafir olanlara gelince Allah böyle misal vermekte ne demek, ne murad eder diyor. Allah onunla birçok kimseyi saptırır. İşte burası yanlış. Allah kimseyi saptırmaz. Eğer Allah saptırmış olsaydı ayeti kerimesinde ne diyor? Biz tevbeleri çokça kabul edeniz. Çokça. Ve insanlara biz zulüm murad etmeyiz. Siz kendi nefsinize zulmedersiniz. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'i ayetli alemlere göndermiş. Ne diyor? Biz insanı hatadan ayrı yaratmadık. Eğer hata işlememiş olsaydı insanlar, biz onları helak eder, hata işleyen kullar yaratırdık diyor. Yani burada Allah'ın Allahu Teala'nın büyüklüğü çıkacak ve bizler acziyetimizi bileceğiz. Allah-u Teala'dan tevbe istiğfarda bulunacağız. E şimdi burada Allah onların birçok kimseyi saptırır dediği zaman yapmış olduğu hatalarla beraber saptırırsa, e sen de beni hatalı yarattıysan benden ne istedin o zaman? İşte buraları hep Allah-u Teala'yı sıfatlamışlar. Birçoklar, birçoklarını da doğru yola iletir diyor. O zaman Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesini bilememişler. Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesinde Allah-u Teala ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz ehize rabbuke min beni Adem'e min zuhurihim ve eşhedü enfusihim elestü bi rabbikum. Biz Adem oğullarının zürriyetinden zuhur edeceklerle ahitleştik.
Onları kendi nefislerine karşı şahit tuttuk. Sizin Rabbiniziz dedik diyor. E şimdi burada bunu bilemezse bu insan ne yapıyor? Hep suçu Allah'a yüklüyor. Ve Allah insanı saptırdı. Efendim birçoklarını doğru yola iletti. Allah-u Teala o Elestü bi Rabbikum hitabında ben sizin Rabbinizim dediği zaman orada Elestü bi Rabbikum hitabında bütün e, insanlar üç kısma ayrıldı. Ruhlarımız üç kısma ayrıldı. Bakara suresinin yedinci ayeti kerimesinde ne diyor Allah-u Teala? Ve küntüm ezvacen selase. Bütün ezvaç birbirinden gelme üç sınıf diyor. Ve eshabül meymeneti ma eshabül meymene. Ey sağcılar size müjdeler olsun. Ve eshabül meşemeti ma eshabül meşeme. Ey solcular yazıklar olsun. Size yazıklar olsun. Ve sabıkûne sabıkûne ulâikel mukarrabûn fî cennetin naim. Bir üçüncü zümre sabıkın zümresi. Onlar evliyalar, enbiyalar, şehitler, şühadalar zümresi. E şimdi burada Allah-u Teala mı bunları ayırdı? Allah-u Teala onların karşısında Resulullah Efendimiz de bizzat o bizim Rabbimizdir deyip tasdik etmesine rağmen kendi hayallerindeki Allah'ı bekleyip Rabbimizi de Rabbimiz de insanlara cüz'inden bir e, ruh verdiğinden dolayı cüz'inden efendim insanlar da Rabbine benzediğinden dolayı Allah-u Teala'yı inkar etmiş, kendi hayallerindeki Rabbi beklemişlerdir. Bu durumda Allah-u Teala mı bunları efendim dışladı? Onları kafir etti. Her insanın kendi iradesi içerisinde Allah-u Teala'yı bilip bilmemede serbest bıraktı. Niye serbest bıraktı? Çünkü insanı zatına muhatap tutacak ve insanı kendisine <clears throat> efendim e, zatına muhatap tuttuktan sonra onunla muhatap olacak. İnsanla muhatap olacak. Çünkü ona ruhundan bir cüz'i vermiş. E şimdi insanın evladı oluyor, doğuyor, büyüyor, onu muhatap ediniyor değil mi? Allah-u Teala da ruhundan verdiğine göre bir cüz'i zatına benzer bir varlık yaratmış. Eşrefül mahluk yaratmış. Ne diyor? Lekad halaknel insana fi ahseni takvim. Ben insanı en güzel surette yarattım diyor. Ve ne diyor? Alemler üzerine şerefli kıldım diyor. Neden? Ruhundan verdiği için. Ama <clears throat> bunu gel Yahudilere yamıyorlar. Onları alemler üzerine şerefli yaratmış. Veyahut da efendim bazı şeylere yamıyorlar. Halbuki insan en şerefli. İnsanı alemler üzerine şerefli yaratmış. Bu durumda insan da yaptığı hareketlerle insandır. Bazı hareketleriyle de diyor. Hayvandan da adidir diyor. Evet. Doğrusunu okuyoruz bunun. Ne diyor? Ee, Allah onunla birçok kimseyi sapıtır, birçoklarına doğru yol öğretir. Ee, verdiği misallerle Allah ancak fasıkları saptırır diyor. Allah muhafaza. Ve Allah-u Teala'yı sıfatlıyorlar burada. Şimdi doğrusunu okuyoruz. Muhakkak ki Allah sivrisinek ve ondan büyüğüyle hakkı açıklamak için misal getirmek, getirmeyi terk etmez.
Artık iman edenler bunların Rablerinden gelen bir hakikat olduğunu bilirler. Ama kafirler Allah bu misalle neyi murat etmiştir derler. Cenab-ı Allah'ın böyle misalleriyle birçoğu şaşırır ve yine birçoğu hidayete erişir. Bunlarla ancak fasıklar şaşırır. Evet, yoksa Allah kimseyi şaşırtmaz. Dipnotunda şöyle yazmışız. Allah-u Teala, Lahut aleminde ruhlarımızı yarattığı yerde, ruhlarımıza hitaben elestü bi rabbikum hitabında, yani ben sizin Rabbinizim dediğinde, orada ruhlarımız üç sınıfa ayrılmıştır. Vakıa suresinin yedi, sekiz ve dokuz, onuncu ayeti kerimelerinde, yedinci ayeti kerimesi ve sizler de üç sınıf olduğunuz zaman, sekizinci ayeti kerimesi sağdakiler ne mutlu o sağdakiler, dokuzuncu ayeti kerimesi de soldakiler ne bahtsızdırlar onlar. onuncu ayeti kerimesi de hayırda önde olanlar, ecirde öndedirler. İşte bu ayeti kerimeye göre üç sınıfa ayrılan insanlar kendi arzu ve istekleriyle kendisinin nasıl bir insan olduklarını kendi iradeleriyle Allahu Teala'ya kendilerini programlattırmışlardır. Daha evvelde de söylediğimiz gibi irade ikidir. Külli irade, cüz'i irade. Külli irade Allahu Teala'dır. Cüz'i irade ise insanlardadır. İnsanlar Allahu Teala ile ahitleşirken kendi arzu ve istekleri karşılığında Rabbimizden ne istemişlerse Rabbimiz kendilerine istediklerini eksiksiz olarak vermiştir. Eksiksiz. Şimdi eksiksiz olarak vermiştir deyince bir ayet-i kerimesinde de Allahu Teala e, süresiz diyor, insanlara vermiştir. Yani faziletle insanlara vermiştir. Birçok e, şeyiyle. E, onları da çok güzel açıyoruz ayet gelince onları da söyleyeceğiz inşallah. Eksiksiz olarak vermiştir. Yok, hep bütün ayetler zaten birbirini teyit eder. Yoksa Allah kulları arasında ayrım yaparak kendi iradesiyle insanları sınıflandırmayıp onları cennetle cehennem ehli yapmamıştır. Bu durumda Allah kimseyi saptırmaz, kimseyi de doğru yola iletmez. Bu gibi kimseler, bu gibi kelimeler Allahu Teala'yı eksik sıfatlardan münezzeh olarak Rabbimizi sıfatlar. Allah insanlara doğru yolu gösterir. Doğru yola gelmeyen insanlar kendi iradeleriyle doğrudan saparlar. Doğru yola gelenler de kendi iradeleriyle doğru yola girerler. Bu durumda Allah'ın emrinin dışına çıkanlar cezalanır. Allah'ın emrini yerine getiren insanlar ise mükafatlandırılır. Allah kullarının arzu ve isteklerine göre onlara kaderlerini yazmıştır.
İnsanlar kendi yaptıklarıyla hesaba çekilecekler ise Allahu Teala insanlar üzerinden insanların iradelerini kaldırarak kendi iradesini insanlar üzerinde kullanmaz. Şayet yanlış açılan ayetler gibi ayetler açarsak, ayetleri açarsak Rabbimizi eksik sıfatlarla donatır, Allah'ın Allah'lık sıfatını ortadan kaldırır, Rabbimizi sıfatlarız.